Ah Halis'im Kalimerom, ah! Sana olan aşkım karşısında Furkanlar bile imana gelip bana yardım elini uzattılar. Ama sen hala anlamadın. Ah kavala kurabiyem benim. Sarışın kısrağım. Ah mis. Deodorant eau de tuvalet. Benim kolumun altındakilerde de tuvalet yazıyor. Neyse canım, onları bir an önce çıkaralım da kokular karışmasın. Niye çıkmıyor da arkadaş ya? Allah Ali!
Ay Allah'ım ne oluyor be, manyak mısın nesin be?
Ah, dur dur dur, bak şimdi sana en çok sevdiğin şeyi yapacağım ben şimdi.
Ne o ya?
Bu senin en sevdiğin şeyden, bu şeyden. Ya arkadaş ya, ben bunu kendi üzerime sıkıp etkisinin sana gelmesini bekleyeceğim. Ben bunu direkt senin üstüne sıkayım.
Ay gözlerim yandı Allah'ın cezası. Gözlerim hapşırdım. Allah'ın belası.
Allah Allah.
Allah'ım lazım benim.
Ne oldu? Anlamadım ben, ne oldu ki? Niye kızdı bu şimdi? Vay arkadaş ya. Acaba çok mu yoğun bu? Birazcık su koyup öyle mi sıksaydık bunun yüzüne? Enteresan. Düşün. Ben nerede yanlış yapıyorum arkadaş?